Yoksa Duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri, hoş geldiniz. Bugün sizi dünyanın en gizli ve de en gizemli okullarına götürüyoruz. Burada öğretilen dersler sıradan okullara hiç benzemiyor. Peki ama neden? Hazırsanız başlıyoruz. beş numara Ad Astra Okulu. Listeye heyecan verici bir okulla başlıyoruz. Ad Astra Okulu, Elon Musk tarafından kurulan ve bir uzay taşımacılığı şirketi olan SpaceX yerleşkesinin içinde Amerika'da bulunuyor. Çağımızın dahisi olarak görülen Elon Musk, kendisi gibi genç beyinleri işte bu okulda topluyor. Okulun içinde fotoğraf çekmek yasak olduğu için sınırlı görsellere sahibiz. Sınıflar teknolojiyle iç içe tasarlanmış cam mekan odalardan oluşuyor. Bu okulda yedi on dört yaş arasında her ülkeden öğrenciye rastlamak mümkün. Okula başvurularda klasik bir sınav yerine çocukların problem çözme becerileri ölçülüyor ve buna göre okula kabul ediliyorlar. Okulun amacı kendi başına öğrenen, problem çözen, işler zorlaştığında bile başarıya ulaşabilen çocuklar yetiştirmek. dört numara K G B Casus Okulu. Adından da anlaşılabileceği gibi burası yetenekli casusların yetiştirildiği bir Rus istihbarat okuludur. Kuruluşu bin dokuz yüz on sekiz yılına dayanan okulda seçilen casus adayları sıkı bir eğitimden geçiriliyordu. Bunların içinde dövüş sporları, sorgulama teknikleri ve birçok yabancı dil öğrenimi vardı. Ayrıca Coca-Cola City adında Ukrayna sınırları içinde küçük bir Amerikan köyü kurulmuştu. Ajanlar burada Amerika'da nasıl gizli şekilde hareket edeceklerini deneyimliyorlardı. Gizli kameralar, cüzdana saklanan dinleme cihazları gibi casusluk araç gereçlerini kullanmayı öğreniyorlardı. Okul bin dokuz yüz doksan birde Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra kapatıldı. Ancak okulun görevini farklı oluşumlar üstlendi. Yani şekil değiştirerek farklı isimler altında halen aktif bir şekilde çalışmaya devam ediyor. üç numara Gizem Okulları. Bu okulların kuruluşu insanlık tarihiyle aynı yaştadır. Antik belgelerde izlerine Mısır'da ve Hazreti Süleyman zamanında da rastlanmıştır. O kadar iyi korunur ki sıradan insanların varlıklarından haberdar olması söz konusu değildir. Bu okullarda seçilmiş insanlara şamanik eğitimler verilir. Bunların içinde şifacılık, simya, alemler arası iletişim sırları ve trans yöntemleri öğretilir. Okulların adı olan Mystery, Antik Yunanca'daki muein kelimesinden gelir. Anlamı dudakları ve gözleri kapalı demektir.
Bu okulun öğrencileri herhangi bir yaşta olabilirler ve okulun varlığından bahsetmeleri yasaktır. Ancak günümüzde bazı gruplar bu okulların gizemlerine ulaştığını iddia eder. Dünyada yedi adet gizem okulu bulunduğu söyleniyor. Ancak bunların hangi ülkelerde olduğu bir sır. Yani önünden geçtiğiniz garip bir bina veya dikkatinizi bile çekmeyen bir harabe bu okulun merkezi olabilir. iki numara Sere Askeri Okulu. Bu okul Amerikan ordusunun içinde bulunan gizli bir üst düzey eğitim okuludur ve ana merkezi Washington'da bulunur. Rusların casus okullarıyla aynı dönemde kurulmuş ve halen çalışmaya devam etmektedir. Ama bu okulda casusluk değil, daha çok askeri eğitimler verilir. Askeri öğrencilerin hayatta kalma becerileri geliştirilir. Uykusuzluğa ve açlığa karşı direnç, sorgulamalara karşı akıl oyunları öğretilir. Gruplar halinde sık orman içlerine veya kar kaplı dağlara bırakılır ve hayatta kalma yetenekleri sınanır. Her öğrencinin bilmesi gereken altı kural vardır. Öğrenciler son nefeslerine kadar Amerika'nın özgürlüğü ve birliğini korumaya ant içmişlerdir. Ancak bu okuldan mezun olanların çok sert eğitimler sonucunda kalıcı psikolojik ve fiziksel hasarlara maruz kaldığı bilinir. Birinci maddeyi açıklamadan önce videoyu sevdiyseniz beğen tuşuna basabilir ve kanala abone olup aramıza katılabilirsiniz. bir numara Kriptoloji Okulu. Bu okul Amerika'da Maryland eyaletinde bulunur. Amacı Amerikan bilgi sistemlerini korumak ve yabancı istihbarat bilgisi üretmek için çalışan kriptoloji uzmanları yetiştirmektir. Bu okulun öğrencilerine şifreleme, kod yazma ve ileri düzey bilgisayar teknolojileri öğretilir. Amaçları şifreli haberleşmeleri çözmek ve kırılması imkansız olan şifreli mesajlar oluşturmaktır. Hem ordu hem de hükümet için çalışırlar. Ayrıca okulda uzman hackerlar yetiştirilir. Okulun içine herhangi bir elektronik alet sokmak veya okuldan dışarı bir şey çıkarmak kesinlikle yasaktır. Öğrencilerin güvenliği için okul onların kimliklerini sır gibi saklar. Bu okullardan hangisinde öğrenci olmak isterdiniz? Yorumlarda yazın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.